Siz şeyi biliyor musunuz? Oo! Büyük bir hikaye anlatacağım size. Oo! Boşun bak şimdi. Kahkaha atmaya hazır olun. Kahkaha atmaya hazır olun abi. Bak yarılacaksınız şimdi. Yaraki Twitch'ten ban yemiş. Neden ban yemiş biliyor musunuz? Mimiklerim oynarsa yüz sap. Tamam Ziyat. Bak şimdi mimiğini oynamazsa dayı ban yemiş. Niye biliyor musunuz? on üç yaşından daha küçük diye banlamışlar dayıyı. Dayı kimliğini atıyor, kabul etmiyorlar. <laughs> on üç yaşından adam elli yaşında, yetmiş beş doğumlu. <laughs> Adam on üç yaşından daha küçük diye ban yemiş oğlum. Ben şey, ben inanmadım, gittim form dolduruyordu. <laughs> Oğlum ya kafayı yiyeceğim. <laughs> Ziyad'dan yüz aboneliği de kaptık yine. Eyvallah. Abi ya nasıl böyle bir şey olabilir ya? Hayır hayır. Yayında şey demiş. Yayında biri yaşını sormuş. Ben on üç yaşındayım demiş. <laughs> Reportlamış çocuk. Ban yemiş. Abi adamın başına gelen şeye bak ya. Dün gittim D C şey diyor. Amına koyayım yine size iş çıktı diyor. Yayında anlatacak bu a**ına koduğum diyor. <laughs> Of yarıldım ya. Abi kaç yaşındasın? on sekiz kardeşim. <laughs> Of. Selam çerez. YouTube'dan geldim. İlk kez izleyeceğim yayınını. Twitch falan indirdim senin için. Johnson. Peki YouTube'dan gelen kardeşlerimizin mesela şey gibi konuşması, senin için söylemiyorum. Genel makara ile karışık söylüyorum. Şey tribinde böyle. Hani Bursa'da oturuyorum ya ben. Düşün ben tostçuyum. Adam şey diyor. Abi senin için biz İstanbul'dan geldik. Hani onu anlatır gibi anlatıyorlar. YouTube'dan geldim ben hani. Anladın mı? <laughs> Dün dayının yanında şaka oynuyor. Dayı yayında şaka oynuyor. altmış sekizinci dakikada bitiyor. Dayı en çok vuran onuncu oyuncu. <laughs> Vereceğin örneğe sokayım. Bak benim örneklerim Twitch'te bulunmayan en nadide şeylerdir. Benim örneklerime laf atamazsın. Anladın mı? Onu bir geç. Örneklerim en nadide örneklerdir. L C K'de Midevelin oynuyorlar mı? Yemin et.
Abi Kassadin kim ya?
Yemin et. Direkt analiz oğlum. Tamam bugünden koç senin doğu dünyaca ünlü olan çocuk değil mi? Yani dünyacı olmasa da kendi çapında bir gideri var elemanın.
Dediğine baksana abi. üç beş kişi tanıyor işte.
Oğlum harbiden oynuyorlar mı?
Bir sıkıntı mı var oyunda?
Oğlum trollüyorsun değil mi Ziyat? Oğlum Ziyat öyle bir şey yap. Ziyat aslında ben size draft çıkartsam, siz onları oynasanız da YouTube'a video çeksem nasıl olur?
He? Ben draft çıkartayım, Bahadır'a atayım Japon'a. O da gerekeni yapsın. Namağlup takımıma yaptığım ilk draftta kaybettiler. <laughs> İnanılmaz. <laughs> Kaybetmeyen takımı kaybettirdik. Koç askerde Karadeniz ve veya hava neye göre atıyor bir bilgin var mı? Oğlum o askerliğin çıktığı yere gibi. Ben jandarmaydım. Kardeşim yani yarın öbür gün herhangi bir şekilde yolda kaldın, dağa çıkarken falan arıyorsun beni. Ben direkt sana gerekeni yapıyorum yani. Sen bir rahatta kal. Ya arkadaşlar herhangi bir böyle mesela köy durumlarında, mesela köyde gittiniz ailenizin yanına. Orada bir problem çıktı, arıyorsunuz beni. Her türlü jandarmanın gerekçelerini yerine getiriyoruz yani. Yakışıklı jandarma. <laughs> Yakışıklı jandarma olacağım ben. Kıyafetlerimi giyeceğim. Aşırı iticisin. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim cansın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kassadin iyi değil mi oğlum buraya? Bence çok iyi. Adamlarda üç tane A P var.
Abi tamam da iyi de.
Ha iyi de ne?
Oyunu oynayamıyor. O- oyunu ben oynayamıyorum sen kassadin aldığında.
E kardeşim sen taksici değil misin?
Tamam.
Yani konu kapanmıştır. Ben nereye istersem oraya giderim. Hangi yoldan istersem.
Dur bakalım. Adam taptan başladı herhalde ya.
First strike'ını almak amacıyla. Seni gerekirse bize eşeğin götüne sokarız ama kimsenin iticemesine de izin vermeyiz ona göre. Ay kardeşim benim, seni yalayayım. Çıkar yalayacağım. Geldim.
Pasifini aldım bunun da. Galiba öldürdünüz ya.
Ee,
Win win ora win win.
benden bu kadar.
Bence bayağı iyi oldu ya. Botta wave kaybettiler. Senin wave güzel. Veigar flash attı mı?
İyi, çok da kötü değil. Veigar attı evet. Ligi söylesene, D dört şu an kardeşim. D dört çukurunda takılıyoruz.
Rage atar mı sana ya? Geldim bakayım.
Yok oraya ben bir şey yapamıyorum. Amanın amanın. Böyle jungle ver bana. Uzaya da çıkalım oğlum. Uzaya da çıkalım. Bana böyle jungle ver.
Estikliğini patlattık.
Uzaya da gideriz yani. Hiç sıkıntı değil. Gumayushi neler Merter neler yapıyorsun?
Hop şöyle bir dodge geldi.
Allah Allah.
Orn'a bak sen ya.
Altı oluyor mu?
Altı olmuyorum, yok.
Ay şu şeylere başlıyorum ya.
Daha var.
İki tane alayım.
Oyna oyna.
Bakabiliyor musun abi buraya?
Bakarız. Bak bakıyorum şu an.
Ben öldüm ya. Öldüm öldüm ben.
Valla bak dedim, baktım ama olmadı.
Ben sıkıntı yok ya. İki tane çaldım ben oradan. Pasif yok Zekin.
Merter'den güzel öğretici bir League of Legends.
Zaten.
Ya ne de- dediği şey şu. Zinza'da Titanic Hydra aldığınızda Q ata, hani böyle Q ile üç kere de zıplatıyorsun ya. iki kere de zıplatıyorsun Titanic basıncı işte. Gidip ilk otoda basmayın da <laughs> Titanic'i. Harbi ben niye tier almadım? Tier'a gerek var mı ya?
Bence item güzel ya bayağı. Tier'li item.
Hayır ama şey. Ne alacağım ben buna? Habaset alacağım mı?
Yok bence o bayağı boş ya direkt. O Abaset direkt tier'li item alacaksın ya.
Tamam, ne alacağım?
Luden almana gerek yok.
<coughs> Luden.
Luden en kötü o item oyundaki şu an.
Luden zaten almayacağım oğlum. Luden ne alakalı?
Ha.
Rod of Age alacağım.
Ya, ya tier'ı alsaydın keşke. Güzel oluyor bayağı. Bu arada Banshee artı Zhonya alabiliyorsun ha. Çok A P verdiği için okey oluyor bence. Eskiden alınmıyordu ya. Şu an bence okey oluyor.
Ya alınıyordu oğlum. Banshee çok ucuz olduğu için alınıyordu.
Evet de hani ya tercih etmiyorlardı genelde. Şimdi ikisini de
Banshee'nin eski hali çok daha iyi ya. Oğlum Ornn yalnız iyi durmuş tapta ha. Gibi.
kesti adamı bir kere ya.
Aha. Ben Sylas'a bu build'i deneyeceğim ya. Asırlık sopalı falan böyle. Bu build'i deneyeceğim bakayım W Max.
Buraya yürüyebiliyor musun? Bard da geliyor. Bunları alak.
Bu arada Sylas'a da Jak'Sho alınır lan aslında.
Sylas oynamak çok zor ama ya şu an bence. Mid matchup'ları falan azir mazir ya. Genelde.
Yo, Azir'e karşı iyi, iyi ki oğlum Sylas kötü değil.
Yani. Pro'ya falan alamıyorsun ya. Şu mor şeylere falan oynaması zor oluyor. Altta ne oluyor?
O kaçtı ya, ulti attı. Hmm, yalan. Yalan.
Mesela adam exhaust'u kötü attı. Normalde ben içeri girdiğimde atsa
Ah. Of. Oyundaki tek A D benmişim la.
bir hiçti. Ama orada o ulti atılırdı be chat. Hani o kadar yük kasmışım ultiye. Hepsi böyle az canlı. Ha? Bok var ya bok. Bok. Atılmaz mıydı kardeşlerim? Banko atılırdı abi. X P kaybetmemek lazım ya. Bizim oynadığımız şeyde. Kassadin oynuyoruz çünkü. X P kaybetmemek en önemli şey. Bir de şu şeyle on dört level olmam lazım. Hani asırlık on olmadan on dört olmam lazım.
Buradayım. Warwick geliyor top side'dan.
Yo, buradan çıkalım ya. O adam seni öldürür.
Ben öldüm ya.
Aynen.
Çok geç ya.
Vay şerefsize bak sen.
Herald'a vuruyor olabilir mi ya?
Herald'ı alsınlar ya, siktir et. Lux'a base at. Oo, Luden almış bu arada bu adam. Bu arada ikisi de A P ya. Nasıl rahat takılıyorum ya. <laughs> bin iki yüz gold lazım ya. T P'm var zaten ya. Durayım ben. Bir de Zac var ya kardeşim.
Drake var on saniye.
Bir tek Warwick'le Varus'tan korkmam lazım benim. Onun dışında. Adam bizim Veigar karşı mid lane Chovy falan diyor. Bak. Gördünüz mü chat? Bak bak. Adam Chovy diyormuş bana. Niye dakika C S yapıyorum çünkü. İşte abi Chovy sanıyorlar bizi. Anladın mı? Düşünsene Nocturne oynuyorsun, seni Yaraki dayı sanıyorlar. Geliyorum lan oraya Merter.
Bu güzel ya. Böyle değil. Belki.
Hmm.
Bizim A D direkt ölüyor ya.
Kart ulti atacak lan. Kart ulti atacak. Şuna base attırma. Tamam öldü o. Güzel güzel.
Tap'taki de öldü.
Bayağı iyi ulti geldi.
Oyun oynaması çok zor. Çok C C var ya.
Şey al. Allah aşkına Wit's End alsana ikinci item. Niye onları alıyorsun oğlum?
Alacağım. Black Cleaver alacağım ya.
Yo var ya şu an Wit's End alsaydın oyun bitmişti. Hem şeyi de veriyor. Tenacity de veriyor zaten.
Okey.
Direkt Wit's End.
Ya, ya Shojin ya Black Cleaver alacaktım da. Sen de alabiliriz.
Wit's End'den sonra alırsın. Mid kuleye vuruyorlar, yardım.
Orna Allah yardım etsin orada öyle bir şey yapıyorsa.
Bu arada bak oraya ben gelemiyorum yine. Savaşıyorsunuz ama.
Bakacağız ya muhtemelen de. Bard oynamak istemedi League of Lazagna'yı.
Ben aslında Veigar'ı falan fena dövüyorum da. Sürekli saçma sapan yerlerde savaştığımız için şey olmuyor. Bir de benim side'a gitmem lazım normalde. Tamam şimdi gidiyorum side'a.
Biliyorum oraya doğru da Bard ne yaptı ya?
Ne yaptı Bard? Güzel abi.
Adam neşesinde ya.
on dört olduk ya. Çok erken aldığım için Rod of Age'i istediğim olmadı. Normalde on dört olabilseydim bununla beraber efsane olacaktı. Ya şey on dört levelken olsa on beş olacaktım. O bayağı iyi oluyor da maalesef şey yapamadık. Aha.
Oradan tutmaz ya.
Yok.
Buradan Zac geçecek de öldüremeyiz ya muhtemelen. Abi ne?
Güzel.
E'sine bekle. Aa.
Çıktım ben.
Bende ulti var ya.
Yo, oradan direkt çık ya. Oraya oynamıyorum ben. Direkt çıktım bu arada.
Yok kaç, ben öldüm ya zaten.
Ne kadar az kişi ölürse o kadar iyi.
Mid turret alabiliyorsanız bayağı iyi ya. Top ikiyi de aldı bizim eleman. Alamamış. T P atıyor.
Hmm. Güzel. Ornn bayağı iyi oynuyor bu arada. T P var bende ya.
Sıra iki oynamak istemiyorum normalde de. Bizim ultiler falan yok ama. Hadi bakalım.
Direkt Rabadon rush diyorum ya üçüncü item arkadaşlar.
Void alman gerekebilir ya bu oyun.
Yok yok. Top lane Uğur değil ya. Uğur ameliyat oldu bugün.
Aman öldürdün ya. Ultisi yok Veigar'ın. Helal.
Orayı fightlarız aslında ha. Aslında yanlışlıkla geçtim.
Drake'i bırakalım ya. Allah.
Ne salak bir çarsın sen ya.
Oyunda tek A D benim bu arada. Adamlar M R kasıyorlar full. Öyle bir durum var oyunda.
Bir şey olmaz ya ondan. Ne kadar büyü direnci kasacaklar ki oğlum.
Galio item'ı var ya. Fena O P o da ya. Galio shield'ı veren.
Evet de bizdeki çarlar çok late game çar. O yüzden çok bir şey olmaz. Bu arada barona girmemiz yok mu? Karthus da var.
Ya bu Karthus'un doğup T P'si yok Karthus'un ya.
Hmm. Bu kimya ejderi bizim için sıkıntı biraz ya.
Ornn'un gruplaması lazım bizde ya.
yüzde altı. Fazla değil mi lan yüzde altı?
Tamam belki bakabiliriz biliyor musun? Adamların canı low olması lazım. Kartuş ulti bastı. Base atıyor adam.
Vision'ları var ya.
Evet de. Adamlar gelsin diye yaptım da. Bakıyorum ben buraya ya.
Karthus daha yeni geldi.
Oh. Adam base'deyken niye savaşamıyoruz ben anlamıyorum ya. Baron verdik.
Bu problem oldu işte.
Ya direkt fightlamamak lazım muhtemelen. Ben hiçbir şey yapamıyorum fightlarda.
on altı olamadım hala ya. Ben şimdi bir sonraki item Void aldığımda taşıyamam mı ya? Bence taşırım. on altı level olunca. Abi uzaya giden Türk astronota benziyor. Allah Allah. Varus biraz fazla vuruyor.
Bura kötü ya. Oyun biter bence.
Karthus fena yüzlü soyunda ya. O neydi?
Burada direkt bok ya.
<laughs> Şampiyona bak.
Ya wave'i temizleyebilir mi acaba bizim çocuklar? Ben wave'i tutacağım çünkü.
Bard'ın ultisi falan var ya. Tutar tutar sen şey yap.
Evet, evet.
Bir tane büyük minyon da bitiremezler. Bard ulti at. Ha. Bak salak, ikisine de ulti atmak varken birini atıyor. İyi güzel.
Bu ne ama?
Varus inanılmaz fed ya. Varus öyle böyle fed değil yani.
Bence sen side oyuna hiç gelme fight'lara ya. Kazanamıyoruz fight.
Ama Warwick yeniyor ki beni side'da.
Yani o da doğru. Warwick tapta şu an.
Bence orada fightlayalım.
Bakıyorum ben buraya da.
Bak bak Veigar'a baktım ben.
Warwick'in bir H P'si var. Öldü Varus. Güzel gibi ya. Warwick geliyor top side'dan, dikkat et.
Tamam gelsin ya.
Tamam, onu da öldürdün. Okey oldu bayağı ya. Drake alırsınız bence.
Drake'i alırız bence de. Aha bunu da öldürdük.
Bayağı iyi oldu bu.
Ah be, önüne geçemedim. Ejder'e gitmeyip midden gidiyor çocuklar.
Exhaust artı flash attı bu eleman. Diğer fight'a yakalarsam direkt tek atarım ya. Karşı A D'ye. Bayağı kötü bu arada ya şu an yapılan.
Fazla kötü.
Adamların hepsi doğdu. Drake'i alamayacağız şimdi. Ornn ultisi de yok. Drake'i salalım ya direkt. Oyun biter yani yoksa.
Karthus öldü zaten.
Ne yapıyorsun ya ucube?
Hmm. Ben top'u pushluyorum.
Okey, ben mid wave'ini catchleyeceğim direkt ya adamlar Drake alırken.
Ben Zac'in yaşadığını unutmuşum ya.
Şu mid wave'ini pushlayayım ben. Ha, ben cheesy bir şeyler bakıyorum ya. Varus botta.
Arkalarına T P atarım aslında, biliyor musun?
Abi orada ölmeyin. Bence ben top iki alayım. Bu turret'ı bırakalım. Ben de top iki alayım oyunda. Baron çıkacak. Ölürsek sıkıntı yani.
Öldük bile.
Bakayım. Yok ya, yaşadınız yaşadınız.
Ölmedik.
Mid wave'ini hemen catchlerseniz ben top ikiye alacağım.
Da top iki alacağım. Bot inhibitor vereceğiz.
Yürüyeceğim direkt ya. Ölme ama Ornn kardeş.
Burayı fightlarız ha.
Bence de oynarız ya. Bakabilirim. Varus'un hiçbir şey yok.
Direkt bak, direkt bak.
Warwick'i tutuyorum ben arkada ama. Tamam, güzel. Bunu öldürürsek Baron alırız bedava.
Nash alabilir miyiz ya? Vurabilir miyiz o kadar?
Alırsınız alırsınız. Kartus var oğlum.
Sen bot wave pushla abi. Gelen bir tane daha wave catch'le direkt alırız ya. X P alırsın hem şuradan.
Abi Zhonya alacağım da.
Bence Zhonya alma ya. Ya çıkışını her türlü ölürsün zaten.
Bir wave daha push'ayım.
Bilmiyorum. Sen bilirsin. Bu Varus gelmiyor, tamam.
Zhonya almasam ne alacağım ki oğlum?
Banshee belki.
Ama Varus çok vuruyor ya. Bir de çıkışına ultim falan var. Tenestim de çok.
O zaman okey.
Bence beni öldürmeleri zor.
Benim Black Clover bitecek ya.
Jak'Sho mu alsam lan?
Jak'Sho da okey de. Aslında şu M R itemini de alabilirsin.
Vallahi Jak'Sho.
M R itemi var ya.
Direkt Jak'Sho. Direkt Jak'Sho. Zhonya'yı kullanayım, Jak'Sho alacağım.
Benim Black Clover da bitti. Ee, Varus'un flash'ı döndü bu arada, haberin olsun üzerine R atarken.
Pot şu an almayacağım ya. Jak'Sho alacağım.
Bir tane fight kazanırsak oyunu bitiriyoruz bu arada. Şu purple şeyler var ya, void'ler. Direkt tek atarız kulelere. Bot wave'ini catch'lesen.
T P'm var. Mid'de yakalamamaları lazım.
Yani Ornn biraz ileri gidiyor ama bizimkiler ölüyor galiba.
Ben arkaya T P attım.
Dur bakayım. Zhonya'm var. Unutma. Yürüyorum ben de.
Ah ah ah. Öldürdünüz onu ya. Zhonya basmasaydım keşke ya.
Bart, tünel aç kardeşim.
Bak kapı açıp geçmemesi lazım. Ölecek geçerse. Kafası basmıyor işte bu.
Bir dakika Drake var. Bir wave daha pushlayıp base atacağım ya.
Ezbere Zhonya bastım. Aynen öyle. Bunu satınca iki K. bin iki yüz gold lazım bana. Bende T P yok bu sefer ya.
Ya Drake'e savaşacak adamlar.
Ben buna pot alıyorum ya.
Benim flash'ım var. Ben arkaya bir yere...
Varus'ta flash yok bu arada. Varus'ta flash yok. Bu arada sen çok zor ölürsün oğlum ya şu an.
Evet evet öyle zaten de C C'ye ölüyorum ya.
<coughs>
Bir de cheesy bir şey yapamıyorum. O sıkıntı. Bot wave'ini bir wave daha pushlamamız lazım aslında da. Ne oluyor? Bakabiliyor musunuz buraya? Ha, bana ulti attı eleman.
Ben şu an bakamıyorum.
Bura playable ya.
Ben zonladım adamları.
Ben vurdum hepsine ya baya.
Ben vurdum da oğlum, öyle kazanamayız ki öyle.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bunun devamı kötü ya.
Warwick tek başına öldürdü sizi.
Evet. Ya bana Veigar ulti attı ya. O damage'ı tutamıyor çar benim. Bu adam niye öldü am? Helal. Lux Q'su yok. Zhonya'nın yok. Exhaust attı adam. Ha bizim eleman o Varus'a ha, yok.
Ben base atıp geleyim ya.
Ben C'yi mi alsam Death Dance mi alsam ya buraya? Ne alsam? Death Dance okey bence baya ya.
Adamlar şeyi alıyor, ejderi alıyor.
Başladılar ya. T P atabilir Veigar.
Bu arada oyun bitebilir ha şu an.
Ha, T P atmış Veigar. Bura güzel ha baya. Ben bunları öldürüyorum. Tamam öldü bu da. Midden biter ha oyun.
Bitti bitti oyun, bitti oyun. Ölmeyin aptal bebeler ya.
Dur bakayım.
İyi bari.
Beni bu ikisi öldüremez.
Warwick öldür, Warwick öldür, Warwick öldür.
Buna da bakıyorum da kaplayacağım.
Kuleye vuralım ya, kuleye vuralım.
Ben tanklıyorum şu anda. Çıktım tanktan. Tamam bitti oyun.
Güzel. Geldi bu arada Varus.
Tamam beni öldüremezdi ya. Tamam güzel. Öldün sen muhtemelen. X P K. Allah.
Oy.
Allah.
Bu arada Jak'Sho alsam bence çok iyi olacaktı ya. Son, son vuruşu yapmasam harbi bayağı sıkıntıydı. Belki de maç gidebilirdi yani. O an kimler yaşıyordu göremedim ama.
Hayatımda ilk defa bu kadar az vuran bir kartuş gördüm ya.
Karthus, Liandry falan almadı ama ya. O onun trolü yani.
Luden direkt oyundaki en kötü item ya direkt dümdüz.
Bir tık öyle evet.